Sen bu sayfaları açmaktan korkuyorsun diyelim.
Evet.
Futbol takımında
Evet.
bu sayfaları açmaktan korkuyorsun. Metehan gibi kardeşlerimizin de bu oyunları oynadığını biliyorsun.
Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Mesela sen gelip böyle kendi korkundan açamayıp da ya sen nasıl oynuyorsun, al sana bu parayı, sen buradan oyna, kazanırsak bana getir, var mıdır bu soruşturmada acaba?
Mutlaka sormuşlardır bunları. İlla ki.
Var mıdır sence?
Bilmiyorum, sormuşlar mıdır bilmiyorum.
Hay ihtimal dahilinde mi?
Olabilir tabii, niye olmasın?
Değil mi?
E tabii şimdi Mert Hakan mesela
Bir de onu da böyle spoiler vereyim bakalım bir. O da orada bir yerde dursun.
birilerinin adına, kendi futbolcu arkadaşları adına kendi de kupon yapmış mıdır?
Heh.
Yapabilir. Olmuş olabilir yani. Levent abi artık eskiden olmamıştır diyorduk da artık hiçbir şey olmuştur, olmuştur, olmamıştır diyemiyorum yani.
Evet.
Ortalık çok karışık çünkü.